Merhaba, bugün İstanbul'un en huzurlu köşelerinden biri olan Kuzguncuk'a geldik. Boğaz'ın hemen kenarında tarihi ve kültürel dokusuyla bir zamanlar İstanbul'un en sakin mahallelerinden biri olan o semtteyiz. Kuzguncuk sadece Boğaz manzarasıyla değil, aynı zamanda farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir yer. Eğer siz de hazırsanız bu huzur dolu semtin tadını birlikte çıkartabiliriz.
Biz kahvaltımızı bitirdik. Şöyle boş tabakları çekeyim biraz. Çınar altında kahvaltımızı yaptık. Tost ve çay içtik. Burada da menüsünü görüyorsunuz. Menü fiyatları da bu şekilde. Güncel fiyatlar iki bin yirmi beş. Tamam, girelim bence.
Buradan yürüyelim mi?
Hı hı. Burası.
Kuzguncuk, İstanbul ilinin Anadolu yakasında Üsküdar ilçesinde yer alan bir semt. Kuzguncuk'un Avrupa Musevileri tarafından kutsal topraklara varmadan önceki son durak olarak kabul edildiği ve herhangi bir nedenle vaat edilmiş topraklara gidemeyenlerin hiç değilse Kuzguncuk'a yerleşip orada ölmeyi ve gömülmeyi vasiyet ettikleri bilinir. Bu nedenle de yerleşmede geniş bir Musevi mezarlığı olduğu on yedinci yüzyıldan itibaren sık sık vurgulanır. Bu tarihlerde Kuzguncuk'ta Museviler dışında Rumların da oturdukları bilinmektedir. Ermeniler ise burada on sekizinci yüzyıldan itibaren yerleşmeye başlamışlardır ve on dokuzuncu yüzyılda Kuzguncuk'ta oldukça büyük bir grup oluşturmuşlardır. Kuzguncuk'ta daha çok gayrimüslimler ağırlıklı olarak yaşadığı biliniyor. O zamanın Osmanlıları, Müslüman olanlar bu semti pek tercih etmiyorlardı.
Buradaki
O, o, onu nasıl bulacağız?
Hı hı. Oraya yok buluruz da. Şuradaki aradaki taşları görüyorsunuz değil mi?
Hangi?
Şu iki evin arasındaki tuğla. Onların amacı neymiş biliyor musunuz? Yangın çıktığı zaman bir ahşap, evet. Yani o tuğlaların yapıldığı bir yer, amacı oymuş. Yangın çıktığı zaman diğer eve sıçramaması için yapılan bir önlem.
Fıstık ya.
Aynen.
Diyor neresi evi?
Şey yapmış, mahallenin muhtarıyım ben. Şöyle kim geliyor, kim gelmiyor, kimler geçiyor. Hepsine bakmam gerekiyor diyor. <laughs> En uç noktaya çıkmam gerekiyor. Mahallenin koruyucu.
Kedi.
Ama sen çok büyüksün ya.
Merhaba.
Çok büyük.
Sen biraz fazla kilo almışsın ha.
O tarafa gitmeyelim bence. Bu tarafa doğru gidelim, evet.
Diyete mi girsen? Aha, üçüncü kedi geldi. Hep senin yanında kedi. <laughs> Arkanı da var kedi. Beni de sevdi.
Kocaman ama. Şu an arkamda gördüğünüz yer Kuzguncuk Bostanı. Yüzlerce yıllık bir geçmişi olan tarihi bir bostandır burası. Osmanlı döneminden bu yana da kullanıldığı biliniyor. Eskiden cami, kilise ve sinagoglara ait vakıf tarımları olarak da kullanılıyordu. Yani hem tarım hem de e, topluma hizmet olarak kullanıldığı da biliniyor. Ha, ekiyorlar şu an sanırım. Bir şey söyleyeyim mi? Kimse yokken fotoğraf çekinelim bence şurada.
Kuzguncuk Bostanı ya da bilinen eski adı ile İlya'nın Bostanı, İstanbul'un Üsküdar ilçesinin Kuzguncuk semtinde bulunan çok amaçlı bir sosyal bostan parkı. iki bin on dört yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden Üsküdar Belediyesi tarafından kiralanmıştır. Geleneksel Hıdırellez kutlamaları başta olmak üzere birçok özel gün ve etkinlik de burada yapılıyor. yüz küçük parsele ayrılan bostanda elli adedi mahalleliye ayrılmıştır. Geri kalan parseller okullara ve bilgi evlerine verilmiştir. Simitçi Tahir Sokak, Kuzguncuk'un en çok bilinen ve en çok fotoğraflanan sokaklarından biri.
İsmini zamanında burada simit satan Tahir isimli bir esnaftan alıyor. Rengarenk boyanmış ahşap evleriyle adeta bir film setini andırıyor. Sokak kısa ama oldukça etkileyici bir çıkmazla son buluyor. Sessizliği, nostaljik havası ve mahalle dokusunu koruyan yapısıyla fotoğrafçılar ve gezginler için vazgeçilmez bir durak. Buraya adım atan herkes İstanbul'un kalabalığından uzak bambaşka bir dünyaya geçmiş gibi hissediyor.
Merve de çıkmadı. Orada bir çorba.
Tabanlarımıza kuvvet. Çıkmaya başlayalım. Kendimi şeyde hissettim. Büyükada'da e, şey çıkılıyor ya Ayasofya.
Abi bir gün de oraya gidelim ya.
Tepesi. Evet.
Nereye? Çok merak ediyorum oraya.
Oraya da gidelim. E, Büyükada. Çıktınız mı Ayasofya'ya?
Ha. Gitmedim ki hiç.
Oraya da çıkalım.
Tamam.
Ama oranın yokuşu da böyle ve bayağı bir çık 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 bitmiyor.
Aa, hı?
Şu kadarcık çıkmışız.
Yanık Mektep Sokağı. Böyle düz çıkacağız, döneceğiz tekrar.
Şu an kilisenin önündeyiz. Sanırım düğün var.
bin sekiz yüz otuz birde Osmanlı Sultanı ikinci. Mahmut döneminde ibadete açılan Ayios Pantelimon Rum Ortodoks Kilisesi'ndeyiz. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında kilise binasında yangın çıkıyor. Yangından sonra Mimar Nikola Ziko tarafından tekrardan tasarlanıyor. bin sekiz yüz doksan yılında inşaatına başlanıyor. İki yıl süren bu inşaat sonrasında kilise yeniden ibadete açılıyor.
Hmm, şu tatlılara bakar mısın? Şu kafeye de. Evet, mekanları da öyle daracık. Yani böyle ferah bir yer bulunmaz mümkün değil. Şimdi güzel bir yerde kahveyi plan, içmeyi planlıyoruz. Bakalım bulursak güzel bir yer.
Oraya attın mı tamam, sen para kazandın yeni başladın.
Boğaz'a nazır konumuyla dikkat çeken Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camii bin sekiz yüz altmış yılında inşa edilmiş. Caminin banisi dönemi Şeyhülislam'ı Üryanizade Ahmet Esat Efendi. Ahşap mimarisiyle öne çıkan cami sade ama zarif detaylara sahip. Dikdörtgen planlı olan yapının minberi ve vaaz kürsüsü de tamamen ahşaptan yapılmış. Tek şerefeli minaresiyle klasik Osmanlı cami mimarisinden izler taşıyor. iki bin on üç yılında başlayan restorasyon süreciyle birlikte cami iki bin on yedide tekrar ibadete açılmış. Rivayete göre cami sadece kırk gün gibi kısa bir sürede tamamlanmış.
Biz Kuzguncuk rotamızı bitirdik. Şimdi Boğaz'ın kenarında Beylerbeyi'ne doğru yürüyüşümüzü yapıyoruz. Yürüyüşümüzü yaparken şöyle bir yere denk geldik ve harika manzarası ve şurada çocuk parkı var. Çocuklar için, bizler için çok güzel bir yer ya gerçekten. Karşısında Nakkaştepe var. Şurada Nakkaştepe. Oraya gider miyiz bilmiyorum ama biz Beylerbeyi Sarayı'na gitmeyi planlıyoruz. Bakalım biraz şöyle bir temiz bir havasını alalım. Videolarımızı çekelim. Birkaç tane fotoğraf çekelim. Sonra Beylerbeyi'ne doğru yol alırız. Şu manzaranın güzelliği çok iyi ya.
Beylerbeyi Sarayı on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz tarafından Boğaz'ın Anadolu yakasında denize sıfır bir konumda yaptırılmış. bin sekiz yüz altmış beş yılında tamamlanan saray, yazlık saray olarak kullanılmış. Aynı zamanda yabancı devlet adamları ve misafirler de burada ağırlanmış. Bunlardan en bilinilenlerden biri Fransa İmparatoriçesi Eugenie olmuş. Mimarisinde hem Osmanlı hem de Batı etkileri hissediliyor. İçeri girdiğinizde mermer merdivenleri ve büyük avizeleri ve işlemeli tavanlarıyla sizi etkileyen bir ihtişam var. Sarayın alt katları serin tutmak için kısmen deniz suyuyla soğutulacak şekilde tasarlanmış.
Yani biz şimdi Kuzguncuk'u ve Beylerbeyi'ni gezdik. Şimdi de Üsküdar'a geldik. Bir yorgunluk kahvesi içeceğiz. Daha sonra artık evimize gideceğiz. Şöyle kahvelerimiz de böyle.